Vardır ya bizim işte dedelerimiz anlatır. Eskiden büyüklerinin yanında çocuklarını sevmeleri bile ayıp karşılanırmış.
Tabii.
Yani böyle bir tabudan bugüne geldiğimiz için sanırım bu problemlerle yüzleşiyoruz biz şu anda. Aslında ne kadar önemli baba bir çocuğun hayatında.
Ama değişim başladı. Bir de e, tabii bir insanın e, çocukluğu ana vatanıdır. Yani biraz önceki e, dediklerine aynen katılıyorum Hilmi Bey'in. Yani ana vatanı, o çocuk o yaşadıklarını devam ettiriyor.
Evet.
Yani rol model aldığı kişiler, o yaşadığı kaygılar, korkular, işte rol model aldığı kişi, annede, babada gördüğü, yaşadığı. O yüzden e, yani işimiz zor ama
Bir ayna efekti yapıyoruz aslında.
Tabii.
Çocuğa nasıl davranırsan biraz önce de bahsettik. Çocuk sana onu veriyor. Ve lütfen rica ediyorum programımızı <laughs> izleyin. Çok kıymetli hocam. Yani bunu samimiyetle söylüyorum. Biz eğer güzel bir gelecek hayal ediyorsak, eğer gerçekten her şey, hayatımızdaki her şey yolunda gitsin, evet başarılı olalım, üstün zekalı çocuklarımız olsun istiyorsak önce onların ruhsal derinliklerine bakmalıyız. Bu vesileyle yani bu programımıza katıldığınız için ayrıca tekrar teşekkür etmek istiyorum.
biz teşekkür ederiz.
Umarım bir şeyler uyandırabiliriz diyeceğim.
Bu arada ben de şahsen canı gönülden hem size hem Ülke T V'ye teşekkür ediyorum. İzleyicilerimiz de zannediyorum bu teşekkürü, takdiri layık göreceklerdir. Belki e, hashtagimiz dünya değiştikçe mi? E,
Hocam Instagram'dan ulaşıyorlar sorular için. Şahsi hesabımdan ben soruları da paylaşacağım sizinle.
tamam, yani Instagram'da vesairede paylaşım konusunda da, çünkü takdir e, marifet iltifata tabidir demişler. Çünkü zaman zaman bazı e, programlar hani rating olayıyla da bakabiliyor bazı konulara. Eğitim konuları bazen son sıraya düşebiliyor. Bu anlamda sizin eğitimi, çocukları, aileyi öncelemeniz, ki gündem çok yoğun, <laughs> onu da biliyoruz, çok yoğun bu gündem içerisinde.
Evet.
Konumuz aslında acil ve ivedi diyerek bu konuyu gündeme taşımanız bence, bence de çok anlamlı.
Yoğun gündemi yumuşatacak bir mevzu, eğitimden bahsediyoruz.
Evet.
İleride daha fazla yoğun gündemlere maruz kalmamak için çocuklarımızı doğru eğitimle yüzleştirelim.
Çok güzel.
Zeka nasıl arttırılırdan bahsettiniz. Ben burada uykuyu da sormak istiyorum Hüseyin Hocam. Çocukların uyku alışkanlıkları bu süreçte çok fazla değişti. Bunların zekaya etkileri olur mu hocam olumsuz anlamda?
Tabii uyku konusu çok önemli. Yani özellikle teşekkür ederim konuyu gündeme getirdiğiniz için. Tabii e, uyku saatleri değişti. Okul olmadığı için çocuklar çok geç saatlere kadar işte ne yapıyorlar? Televizyon izliyorlar, dizi izliyorlar. Ya saatlerce dizi izleyenler var hiç kalkmadan.
Evet evet, bağımlılık yapıyor.
Ee, onu yani bu konuya gerçi sosyal medyada değinmeyi düşünüyorum. Ee, ilginç bir şey söyleyeyim. bin dokuz yüz altmış beş yılında on yedi yaşındaki bir lise öğrencisi Ruddy Gardner diye birisi iki yüz altmış dört saat uyanık kalıyor. Öyle bir deney yapıyor.
iki yüz altmış dört saat hiç uyumadan.
iki yüz altmış dört saat. Tabii tabii.
İkinci gün odaklanma. Sonrasında nesneleri dokunarak tanıyamaz hale geliyor. Üç gün, yani üçüncü gün öfkeli ve dengesiz hale geliyor. Deneyin sonunda konsantre olmakta ciddi anlamda zorlanıyor. Ve kısa dönem hafıza sorunu yaşıyor. Halüsinasyonlar görmeye başlıyor. Paranoyak haline geliyor ama daha sonra tabii bu e, iyileşiyor. Onu ifade edeyim. Şimdi bilim insanları yetişkinler için yedi saat uykunun uygun olduğunu, yeterli olduğunu ifade ediyor ama bu ergenlerde bu rakam on saat. Yani ergen olanların, gençlerin on saat bir kere uyumaları gerekiyor. Bu şart. Şimdi buna bizim ihtiyacımız var. Ne oluyor? Şimdi biz günlük bir koşturmaca yaşıyoruz. Herkes günlük hayatını idame ettiriyor. Vücudumuza bir takım sinyaller gelmeye başlıyor gün içerisinde. Ne yapıyor? Beynimizin artık verdiği sinyaller bizim yorgun olduğumuzu, artık e, dolayısıyla e, karanlıkta çökünce artık o e, beynin komutuyla beraber uyumamız gerektiğini, artık yavaş yavaş uykumuzun geldiğini biz biliyoruz ve uykulu hissediyoruz kendimizi. Burada adenozin, adenozin ve melatonin gibi uykuyu tetikleyen kimyasalların artışı ile kalp hızımız artık e, yavaşlıyor, solunumuz azalıyor ve kaslarımız gevşeyerek uykuya dalıyoruz.
Evet.
Normali bu. Buna non-R E M yoluyla, e, non-R E M uykusu diyor bilim insanları. Şimdi bu dönemde ne oluyor biz uyuduğumuz zaman? Uyuduğumuz zaman bir kere D N A onarımı gerçekleşiyor. Yani vücut kendini bir anlamda yeniliyor. Bir sonraki güne kendini hazırlıyor, şarj ediyor. Yani enerji depoluyorsunuz. Şimdi e, ilginç bir şey söyleyeyim size. Amerika'da yapılan bir araştırma, ergenlerin yüzde altmış altısında uyku problemi var. yüzde altmış altı çok ciddi bir rakam.
Çok büyük bir rakam.
Şimdi bu neyi etkiliyor? Öğrenme, bakın öğrenme, hafıza, ruh hali, reaksiyon vermeyi etkiliyor. Bakın çok ilginç. E, hatta inflamasyonlar oluşmaya başlıyor. Yani bir takım iltihaplar ortaya çıkma, çıkmaya başlıyor vücudun değişik yerlerinde. Halüsinasyon görmeye başlıyorlar. Ve e, yüksek kas, kan basıncı ile beraber doktorlar daha iyi bilir ne oluyor? İşte diyabet ve obeziteyle ilişkili bir durum ortaya çıkmaya başlıyor.
Evet.
Ve ilginç bir şey daha söyleyeyim. Az uyuyanlarda felç olma riski e, dört beş kat daha fazla imiş. Evet.
Ufacık bölüyorum hocam. Az uyuyanlarda felç olma riski daha fazla dedik.
Evet. Evet. Şimdi e,
Hocam e, reklama gideceğiz. iki yüz altmış dört saatlik bir uykusuzluktan bahsetti.
evet.
Ben bir seyahatimde yirmi altı saat kadar uykusuz kaldım. Öleceğim zannettim.
Bir ekleme yapabilir miyim? Reklamda çok bir cümle.
Ufak rek- reklama gidelim. Buyurun, buyurun hocam.
Ee, bu akşam
Bir az bir şey kaldı. Onu reklamdan sonra devam edeyim ben.
Evet, reklamdan sonra.
bu akşam erken uyumayı düşünenler biraz tehir etsinler.
İstisna olsun bugün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.